Evet, Fenerbahçe'de hareketli günler ve saatler yaşanıyor değerli izleyenler. İkinci transfer Edin Dzeko'nun İstanbul'a geldiğini söylemiştik. Bu arada farklı gelişmeler, Arda Güler konusu örneğin çok konuşuluyor, tartışılıyor. Teknik direktör kim olacak? E, Fenerbahçe'nin gündemi oldukça yoğun. Şimdi hemen kameralarımızı bir haber merkezimize çevirelim. Ahmet Selim Kul bizleri bekliyor. Sarı Lacivertli Kulüp'ten son detayları paylaşmak üzere. Selim, söz sende.
Ezgi, teşekkürler. Edin Dzeko Fenerbahçe'ye hayırlı olsun bir kez daha. E, Şampiyonlar Ligi öncesinde başlayan görüşmeler mutlu sonuna noktalandı ve e, Sarı Lacivertliler iki yıllık sözleşme imzaladı Edin Dzeko ile, yaklaşık dört dört buçuk milyon euro arası bir maaş bedeliyle Fenerbahçe oyuncuyu kadrosuna kattı. E, tabii ki hareketli bir gündem yaşanıyor. Oyuncu sabah saatlerinde İstanbul'a geldi. E, şu parantezi de açmak gerekiyor. Yani bu noktada da şu yorumlarımı da eklemem gerekiyor. Yine e, Fenerbahçe geçmiş yıllarda olduğu gibi <laughs> oyuncuyu e, gizleyerek, e, medyadan kaçırarak e, bu transferi gerçekleştirdi. Gerçekten ben Fenerbahçe'yi çok yakından takip eden bir insanım. E, öyle bir şey ki dünyada eşi benzeri yok. Yani sadece burada bunun doğru olduğunu, bu şekilde olduğunu e, Fenerbahçe kulübü düşünüyor. Bu yüzden de işte daha sonrasında maalesef e, şöyle şeyler de e, görüyor. Oyuncunun değerini anlatamıyorsunuz insanlara, hissettiremiyorsunuz ve oyuncunuzu daha kolay eleştirilere açık hale getiriyorsunuz. Böyle bir durumda yaşandı. Yani ben izleyicilerimizden özür dilemeden önce, yani böyle dünya ünlü bir yıldız buraya geldi. Ne karşılama görüntüleri ne şey, bunları göremedik, gösteremedik. Bundan dolayı kusura bakmayın derken bu parantezi de açmak gerekiyor. Bir alışveriş düşünün ki sadece almayı düşünen bir taraf, vermeye gelince bizim tarzımız, bizim şeyimiz. Böyle bir durum yaşandı. Bu kadar önemli bir oyuncunun transferinde, yani gidip bu kadar uğraşıp bu kadar önemli bir ismi buraya getiriyorsunuz ama e, bu tip konulara hiçbir şekilde önem vermiyorsunuz. Gerçekten burası şaşırtıcı olmaya devam ediyor. Şunu da gösteriyor. Ne bir ders çıkarılıyor ne geçmişten bu noktada e, hatalı davranıldığı düşünülmüyor demek ki. Bunun dışında bir yandan tabii teknik direktör konusu hareketli. Ee, dediğimiz gibi İsmail Kartal isminin artık bu noktada favori olduğunu söyleyebiliriz. Sosyal medyada sürekli farklı isimlerle ilgili farklı iddialar ortaya çıksa da İsmail Kartal Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü için favori isim. Onunla ilgili de bu sabah e, bir e, bir iddia var. Yani havalimanında görüldüğüne dair, kendisinin hacca gittiğine dair bir iddia var. Allah kabul etsin doğruysa, onu bir yandan netleştirmeye çalışıyoruz. Fenerbahçe çok yüksek ihtimalle iki Temmuz'da sezonu açacak. Bu açıldığında da takımın başında İsmail Kartal'ın olmasını beklediğimizi ifade edelim. Teknik direktör konusunda son durum bu şekilde. Bir de Arda konusu var tabii ki Fenerbahçe'de. Arda Güler dün görüşme gerçekleşti. Görüşmenin üç saat sürdüğünü, fakat görüşmeden çok pozitif diyebileceğimiz bir durumun çıkmadığını, yani Arda'nın Fenerbahçe'de devam etme ihtimalinin e, arttıracak bir durumun olmadığını söylemiştik. Yani bu Arda Güler konusunda da hani pozitif negatif olarak yorumlamamak için yorumlamamak gerekiyor ama e, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'de devam etmesine yönelik herhangi bir işaret, sinyal veya bir detay olmadığını belirtelim. Arda çok yüksek ihtimalle e, serbest kalma bedelinin üzerinde Fenerbahçe'den ayrılacak gibi gözüküyor. E, şu anda en azından sürecin bu noktada ilerlediğini ifade edebiliriz. Fenerbahçe'de Arda Güler e, çok yüksek ihtimalle bonservis e, serbest kalma bedelinin üstünde bir rakamla e, Sarı lacivertlerden ayrılacak. E, bu süreci de takip ediyoruz. Ön plana çıkan bazı kulüpler var. Ajax gibi, Sevilla gibi, e, İtalya'dan yine Roma, Milan kulüpleri devrede ama e, umarım onu da en kısa sürede netleştiririz. Arda Güler oynayabileceği bir takıma giderek e, kariyerine devam etmek istiyor. Bu şekilde biz de Fenerbahçe'ye dair tüm detayları paylaşmış olduk Ezgi.